Çorum'da on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın yüz ikinci yıl dönümü dolayısıyla tören düzenlendi. Gazi Caddesi'nde gençlik yürüyüşüyle başlayan kutlamalar Atatürk Anıtı'na çelenk sunumuyla devam etti.
İçerisinde Samsun'a çıktığımda değerli gençler, değerli katılımcılar. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü çelengini Atatürk Anıtı'na sunmak üzere Gençlik ve Spor İl Müdürümüz Sayın Haşim Eğer'e davetimi arz ederim. Fotoğraf çekimlerimizi hızlandırarak anıt önünün boşaltılmasını rica ediyoruz.
Kimse unutmasın bunu.
Atatürk'ümüzün doğum günü kutlu olsun. Bütün gençlerimize örnek olsun. Hep böyle gitsin.
Atatürk ilkelerine saygı, sevgi duyulsun, saygıyla yaklaşılsın. Her tarihte, bir tek bugün değil, her tarih. Ebedi olarak. Biz Cumhuriyeti savunan kitleyiz. Cumhuriyet ilkelerine saygı duyan kitleyiz. Ben zaten dünyada bir Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in yolundan, bir de Atatürk'ün yolundan gitmeyi tercih ederim bütün insanlara. Bütün insan alemine.
Atatürk'ün doğum tarihi on dokuz Mayıs. Ama bir coşkulu kutlama yok. Biz de balkonlarımızdan onu yansıtmaya çalışıyoruz. Çok mutluyuz on dokuz Mayıs.
on dokuz Mayıs'lara sahip çıkacağız. on dokuz Mayıs'lar hiçbir zaman e, sönmez.
Türkiye layıktır, layık kalacak. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Tamam. Bayramları olmayan dini bayramı da olmaz. Ne mutlu Türk'üm diyelim.
Açar.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Altın güneş orada sırmalar saçar.
Altın güneş orada sırmalar saçar.
Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar.
Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarına bomba koydular.
İzmir'in dağlarına bomba koydular.
Türk'ün sancağını öne koydular.
Türk'ün sancağını öne koydular.
Şanlı zaferlerle düşman boğdular.
Şanlı zaferlerle düşman boğdular.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Türk oğluyum ben, ölmek isterim.
Türk oğluyum ben, ölmek isterim.
Toprak diken olsa yatağım yerim.
Toprak diken olsa yatağım yerim.
Allah'ından utansın dönenler geri.
Allah'ından utansın dönenler geri.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.